Gel bak şimdi.
Senin amına koyayım.
<laughs> Ne oldu kanka?
Galiba dedi.
Dedi acı.
Efendim acı.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu Acit?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
O kaç kişiyiz lan?
Oha.
Zeyno kanka.
Bir şey diyeceğim. Orenda Yuşa Ta.
Evet.
Gelin eski odamıza. Ta senle ben buraya. Sen kimsin?
Arkadaşlar abi şu kadın
Lan sen yana Orenda'yla.
Alo.
Ta.
Hacı.
Ta kesin bu sensin. Çok garibana benziyor. Gel.
Amına.
Dolu.
Dolu.
Gel biz yerimizi alalım o zaman.
Bodrum kat.
Artı bir aşko, artı bir aşko.
Bodrum
O siktir.
Hos siktir.
Olamazsınız. 15 saniye sonra.
İzle ben de yapacağım.
Sikerim içeri.
Abi yeter amına.
Tekim ben burada.
Oğlum onu nasıl yaptın ya?
Ezik. Vay ezik. Ne yapıyorsun lan?
Sikerim ha. Kim katil acaba ya chat?
Lan. Lan Zeyno mi? Ananı sikeyim.
Ya gel benimle. Baiter'sın.
Ya am ya.
Kendi kendine gezip dursun.
Oğlum benim yanımda
Efendim?
Bize mi dedin sağ taraf yoksa senin
Kimsin sen?
Oğlum senin solun yara Kamil.
Not al.
Kimsin sen?
Benim solum yok ora.
Ha ne oldu?
Selamünaleyküm. Odada boş bir şey.
Heh.
Selamünaleyküm.
Tünelden kaç, biraz kafa dağıt.
Hacı sen tek misin burada?
Sen beni bu odada tek sansın. Sen git full kafa dağıt.
Tamam.
Katil gibi oyna.
Vay koçum benim. Vay koçum.
<laughs> Salak amına koyayım. Beni katil sanıyor. Yalan söyledim. Katilim diye baiter seçtim malı beyler. Beni katil sanıyor. Gitti. Map'ten çıktı gitti. Katil gibi davranacak şimdi. <laughs> Chat, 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 chat. Oyun patladığını tamam mı? Ortaya çıktığında oğlum ta sen niye geziyordun o zaman salak falan dediklerine şey diyecek. Ta oğlum ciba verdi bana diyecek. Bize şey diyeceğiz. Ben nasıl vereyim oğlum, ben katil değilim ki. Aa chat'e sor diyeceğim tamam mı? Sizi yalancı şahidim yapacağım. <laughs> Kulaklığımın şarjı bitti. Efendim? Chat'te konuşuyordum ya.
Aşağıda çalışıyorsunuz. Ben diyor bu kafayı
Size bir şey söyleyeyim mi?
uyuyamıyorum.
Daha izle beni dedi, tablodan geçti gitti. Ben tek kaldım burada. Gerçek.
Abi bu böyle. Abi
Gitti.
Katil o zaman.
Siktir oldu gitti.
Ya
Ben tekim bu şu an burada. Ben de onunla iletişim kurmaya çalışıyordum. Lan mal katilsen bana baiter ver falan diyordum da vermedi.
Vermedi mi?
Yok. Kesin ona Steam'den mitimden yazmışlar.
Aa öyle de olabilir.
Hmm.
Oğlum öyle olsa da bana verebiliyor ki. Niye vermedi acaba?
Bilmiyorum.
Arasputa. Oğlum yok ha, harbi gitti. Tablodan atladı gitti arkadaşlar.
Ne haber amına koyayım ya, ne haber?
Bu ara bunalımda ya.
Oğlum konuşsana.
He, olabilir.
Aha,
Bunalım ta.
Evet bunalım.
Gerizekalı.
Bak Ta'ya sesini duydunuz mu?
Aa düzeldi.
Gerizekalı ta.
Aha ışıklar düzeldi. Ulan Egze ya. Ne ara haberin oldu Egzeciğim? Adam adam ya.
Egzekal kavgalıyız ama.
Ne oldu, hemen yaranmaya çalışıyorsun, seni tekrardan büyü bakanı yapsın mı isteyen?
Abi yok, ben Gogo'ların oraya geçiş yapacağım. Sahil fena.
Orendasu.
Başladı yine benimle.
Herkes dışarı gelsin.
Komutanım! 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 Komutanım!
Komutanım.
Ses az abi. Nasıl az ya? Senin az olabilir mi kanka? Ses gayet güzel geliyor.
Komutanım. Komutanım.
Benim sesim az.
Arkadaşlar Sessizlik.
Merhaba, sesim az geliyor mu?
Ta satır ses ver.
Ben tam
Senin ben ta satır olduğuna adım kadar emindim. Kaan abi ses ver.
Efendim canım.
Ha,
Tamam, senin ben ta satır olduğuna adım kadar emindim. Çünkü bu gerizekalılığı bir tek sen yapabilirdin. Yemin ederim ilk gördüğüm andan beri sen olduğunu anladım.
Diğerlerinin az gibi. Kanka değil ya. Komutanım Ta Satır'la ben aynı odadaydık. Yanda da Yuşa ile Orem de vardı. Ta bana şöyle yaptı. İzle sihir yapacağım dedi. Tablodan girdi, siktir oldu gitti.
Bize de bunu
Değil mi?
Evet.
Buna benziyor mu?
Bunun gibi ha böyle. Sanki full nugget'la beslenmiş gibiydi.
Evet. Ne haber?
Ya sana ne amına koyayım?
Orospu çocuğum 25 kişi içinden tek tek başına böyle kendini var ya belli ettin.
Bir kural çiğnedin.
Ne?
Sen niye tablolara girin?
Nasıl yani?
Girer.
Giremez.
Girer oğlum ya, serbest.
Giremiyordu en son.
En son.
Amına koydum komutanım. Şunu içeride mi konuşsak, bu kadar dar yerde konuşuyoruz.
Sana ne oğlum? Siktir git lan yanımızdan.
Oğlum şeyden gidiyorum. Amına koyayım yoldan gidiyorum.
Çekilsene.
Beyler bir müsaade verin.
Arkadaşlar tamam şimdi.
yoldan Gidiyorum gittim mutfaktaki karşı karşıya geldik.
herkes
Mehmet gel.
Herkes odalarına geçsin.
Mehmet Sait gel
Satır ya Baiter ya katil. Ya da geç gel buraya gel buraya gel buraya gel abi gel.
Ben değilim, ben.
Diz şu fotoğrafın önüne.
Buradayım oğlum.
Geç geç geç. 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 Geç lan. Ne konuşuyorsunuz siz? Geç.
Geç, geç tablonlara geç. Buraya gel, geç.
Mehmet sen benim içerideki adamımsın, tamam mı bundan sonra?
Geç dizil.
Neyim abi ben?
İçerideki adamımsın. Seninle birlikte bu katili bulup bu oyunu çözeceğiz. Not al.
Abi bu katilin amına koyacağız.
Aç. Bir tane kağıt kalem al.
Gel, gel.
Bekle.
Geç.
Telefonda alsam olur mu?
Tamam olur bir not al.
Sesimi duyup da gelmeyen varsa o
Dur dur. Kağıt kalem buldum, bekle.
Tamam, not al.
E'dir. Buyurun.
Telefondan alabilirsin.
Söyle abi.
Okey. Şimdi.
Not al.
Tamam güzel geç.
Ta satır.
Dur kalemi kaybettim.
Geç.
Tamam nasıl kaybettin?
1, 2, 3, 4, 5.
Vallahi düştü dur.
Geç, geç, geç daha geç.
Işığı açacağım.
Geç daha. Tamam,
Telefondan al, telefondan al.
Geç. 1, 2, 3.
Telefondan alıyorum o zaman.
Geç, geç, geç. 1, 2, 3.
Evet.
Mehmet Sait not al. Ta satır tablodan girdi.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Orenda suyu Yuşa'ya gece sakso çektirdi.
12, 1,
Çok, çok hızlı. Benim telefon kasıyor.
Heh, tamam yaz.
3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ta satır ilk gece tablodan girdi.
Tamam.
Orenda suyu Yuşa'ya sakso çektirdi.
11, 12, 14. Burada iki tane eksiğimiz var.
Ta satır ilk gece tablodan girdi. Orenda su Yuşa'ya sakso çektirdi.
Cyber'ı ses ver. Cyber'ı ses ver.
Gel çaktırmadan gel, sen benim içerideki adamımsın, tamam mı Sarp?
Cyber'ı ses ver.
Efendim?
Komutanım ben hemen bulup geleyim o zaman.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber komutanım?
İyi, bu ikili geldi mi? Hoş geldi. Ne haber?
Sağ ol.
Allah razı olsun, sen beni kovmuştun da. Ben gittim hacı.
Ben de onunla beraber gittim.
Arkadaşlar kaçak ikili bulundu. Tamam, bu gece ceset ölümüz ölümüz yok anlaşılan.
Komutanım infom var.
Evet alayım.
Biri geldi bizim kapıyı açtı gitti.
Şuna benziyor muydu tipi?
Tipini görmedim.
Şu.
Görmedim.
Ya amına koyayım ben
Tipini görmedim.
Komutanım bir info var.
Sen bana bak bana bana.
Tamam arkadaşlar. Şimdi herkes herkes odalarına geçsin.
Hadi lan.
Ta satır.
Komutanım bir infom var.
Ta satır katil veya baiter. Alalım.
Komutanım benim bir infom var, söyleyeyim mi?
Komutanım.
Alalım bir de önce bidonda suyu alalım madem.
Tamam.
Komutanım biz Yuşa'ylaydık, yanında da Tahir Cibi abi vardı ama ışıklar kapanmadan hemen önce odaya Zeynep geldi.
Lan ha.
Evet.
Tamam. CyberRulz Bey sizin infoyu alalım.
Geldim. Ben söylüyorum arkadaşlar. Ta satırla güzel bir birliktelik içerisindeydik odada.
Seviştiniz mi?
Bak hayır öyle değil ya.
Ha tamam.
Bak şimdi sana sihir yapacağım dedi. Tamam yap dedim. Tablodan atladı, siktir oldu gitti.
Vay orospu, yakaladım ben onu.
Sen peki niye?
Bunu doğrularım.
Oğlum sen
Bir şey diyeceğim, ben bunu attım, ben bunu yan odaya da söyledim zaten.
Evet bize de söyledi.
Evet, bunalımda olduğunu düşündük.
Komutanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle söyle.
Orendasu'nun Zeynep hakkında söyledikleri yanlış. Bütün gece aynı odadaydık. Birisi geldi bizim kapıyı açtı. Hatta beraber kapının arkasına saklandık biri girer diye.
Goga'nın Orendasu'nun Zeynep hakkında söyledikleri yanlış. Ben de duydum Zeynep sesini.
Cibo'nun, bakın şimdi beni iyi dinleyin. Cibo'nun Orendasu hakkında söylediklerinin, Orendasu'nun da Zeynep hakkında söylediklerinin hepsi yanlış. Ben çünkü bizzat aynı odaydım kendisiyle.
Yine evladım.
Gogo'nun Orendasu hakkında söylediklerinin, Orendasu'nun Zeynep hakkında söyledikleri hakkında Gogo'nun söylediklerinin benim söylediklerimi reddetmesi hakkında söylediği her şey yanlış.
Okey, Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Sen hiç cevap verme, sen de hiç cevap verme. Işıkları kapatalım.
Tamam.
Tamam, siksinler bize yani, onu istiyorsun sen. Zeyno.
Lütfen ışığı kapat.
10!
Sen de
Gördüm.
Gel kanka. Biz odamıza gidelim seninle.
15!
Odamıza gidelim kanka. Kapa kapıyı.
Kapıyı kapadım kanka.
Kapıyı kapa kapıyı kapa kapıyı, kimse gelmez. Kapat.
Işıklar kapanıyor. Son 10.
Oğlum çıkamıyorum.
Kanka.
Vay dadi, beni duyuyorsunuz mu yan taraf?
Yan taraf.
Şş, bana bak, bana bak. Buradaki tablo açık.
Aa,
Nasıl açık?
Yemin ederim bu odada kimler vardı?
Geçen el.
Emin vardı. Emin vardı.
Hayır,
Tablo açık.
Aşağıdan mı konmuş?
Bak gel gel, sabahken gel bak.
Kapanıyor.
Bak.
Kapandı hocam.
Oo, ananı sikeyim.
Selamünaleyküm.
Zeynep.
Niye bu tabloyla oynuyorsun?
Hareket edemiyorum kanka. Bu lavukların odada kaldım. Zeyno yardım et kanka. Ölürsem Cibo, ölürsem Cibo Zeyno.
Buyur hocam.
Lan ben nasıl bu odada olabilirim? Buranın tablosu açılmış gece.
Sen niye bu odaya geldin hacı? İlk el sen üst kattaydın.
Tamam, Ta satırlaydım. Ta dedi ki bak şimdi sana sihir yapacağım dedi, tablodan girdi, tamam mı?
Vay be.
Ben de arkasından seslendim. Bana da beytir ver. Bana da beytir verdi. Vermedi orospu.
Kesin o Beytir o zaman.
O Baiter mı o zaman? Katil kim?
Ama katil ona Steam'den yazsa da bana verebilirdi.
Katil ona Steam'den yazamıyor ki.
Sana vermek istemedi.
Katil sesli söylüyor. O diğer fake katil birine Steam'den yazıyor.
Tamam ama işte yazdığı kişi de birisine verebiliyor ya.
Tamam o zaman. Bu burası...
Bana niye vermedi orospu? Burada kim vardı Zeyno gece? Aa, Gogo beni öldürüyor.
Ne oldu? Oğlum sen manyak mısın?
Ha öldürür mü lan?
Lan öldürmüyorum, delirdi bu amına koyayım.
Oğlum niye bağırırsın o zaman?
Bir şey söyleyeceğim. Mesela şimdi Steam'den yazılan kişi de bait veriyor mu diğerine? Mesela Steam'den birine bait yazdı biri.
Kanka.
O da ötekine kanka sessiz duruyor ayakta hala burada amına koyayım. Kanka konuşmuyor, yemin ederim burada Zeyno. Yemin bak burada duruyor konuşmuyor kanka. Öldürün kanka. Burada duruyor duruyor konuşmuyor. Lan ne help ne help burada Zeyno. Gerizekalı buraya gel. Lan burada burada hala ayak. Ya salak, komutan gelince anlaşılacak zaten. Hacı konuşsana. Alo. Birader konuşsana.
Kanka kapı açıldı.
Ananı götünden sikeyim.
Aha.
Chat.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Bu ne yapıyor amına koyayım pencerede?
Komutan size.
Sen ne yapıyorsun lan göt?
Oğlum.
Ben duruyorum, bir şey yapmıyorum. Bu girdi odama amına koyayım gece gece.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Kanka ben geldiğim zaman kaçmaya çalışıyordum.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Burayı açmaya çalışıyorduk.
Komutanım yemin ederim bir şey söyleyeceğim size. Bir gelin.
Efendim?
Komutanım bakın gel duruyor. İnanmayacaksınız belki şu an. Lavuk anlatıyorum
İnanmayacağım. Ya bir dursana, bir bekle, bir bekle, bir bekle, bir bekle. Bir bekle, bekle, bekle. Kafamı siktiniz. Kimsin sen? Buradayım, buradayım. Abi Allah belanı vermesin senin ya. Bir kere şaşırt ya.
Gogo yanımda çort diye Cibo'yu kesti. Her şeyi duydum. Her şeyi bizzat.
Gogo mu yaptı? Çekil, çekil, çekil. Ta gel benimle.
Sık kafasına sık kafasına sık.
Benimle gel, benimle gel, benimle gel.
Geliyorum.
Gel, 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 gel. Gogo.
Olayı anlatabilir miyim? Yemin ederim olayı anlatabilir miyim?
Gogo yan oda diyor ki Gogo diyor kesti diyor.
Evet, beni dinleyin. Tamam, beni bir dinleyin. Olayı anlatıyorum size, yemin ederim.
Tamam. Anlat.
Cyber bu odaya girdi, tamam mı?
Tamam.
Burası açıkmış. Aa bak dedi.
Cyber bu odaya girdi mi?
Hayır, gündüzken ilk bu odaya geldi, tamam mı? Gece gelmedi, gündüzdü.
Ha.
Sonra biz de yan...
Tamam.
Bu kim amına koyayım?
Kaan abi.
Gel gel.
Ondan sonra anlatıyorum.
Kaan abi. Dur bir dakika canım.
Dur dur anlatsın bir adam.
Anlatma.
Kimsin sen?
Adam ben nasılsın abi?
Canım hoş geldin. Kimsin sen?
Komutanım ben anlatayım mı size bir?
Hacı merak ettim,
Anlat, anlat.
Komutanım önemli, harbiden önemli.
merak adam ben nasıl?
Anlat.
Sonrasında Zeynep yanında bizi muhabbet ederken aa Gogo beni öldürüyor dedi, sustu. Ama yaşıyordu, ölmedi bu, duruyor böyle, tamam mı? Sonra Zeynep buna seslendi seslendi, konuşmadı bu ama yaşıyordu. Ondan sonra lavuk gözümün önünde kil çekti, siz girdiniz odaya.
Ha sen diyorsun ki her şey CyberRulz yani diyorsun yaptı diyorsun.
Yalan söylüyor.
Evet, evet, evet.
Onun kurgusu altında diyorsun. Ha bu piç de bir şey yapmadı yani.
Evet, evet, evet.
Yalan söylüyor amına.
Hayır, bu yoktu odada. Kendi kil çekti komutanım.
Tamam tamam. Bu piç kim peki?
Benim komutanım.
Komutanım. Ananı sikeyim.
Yalan söylüyor. Bu yavşak yalan söylüyor kanka.
Komutanım bu yemin ederim Cyber'da.
Ben ölmedim ki.
Orospu çocuğum dinle beni. Orospu çocuğum. Taha'yla Emin'i sol aşağıdaki şu en alt odada yakaladım. 10 saniye geçti geçmedi yukarıya çıktım. Emin dedi ki Emin'i yukarıdaki odada yakaladım ve Emin dedi ki ben hiçbir zaman bu odadan çıkmadım. Yemin ederim aşağıda Emin'le konuştuğuma yemin edebilirim bak.
Komutanım şu an size yemin ederim bir Ali Cengiz oyunu dönüyor benim üstüme.
Söylediği her şey yalan.
Bir Ali Cengiz oyunu dönüyor şu an.
Sen niye dışarıdan geliyorsun lan göt veren?
Oğlum sen niye öldün? Lan sen öldün, niye revliyorsun kendini?
Lan ölmedim ki.
Sen peki lan bana bak bana.
Lan nasıl ölmedin? Buradaydın amına koyayım, şu cesedi ya.
Sen niye dışarıdan geliyorsun?
Vurdu.
Ekmek almaya gitmiştim.
Ha siktir git, nereye gittin ya ekmek almaya?
Hayır vurdu oğlum, vurdu vurdu.
Amına kodumu. Türkiye olarak saatleri ileri geri almadığımız için karanlıkta gidiyor
Abi
Tamam okey komutanım, okey komutanım, bana güveniyor musunuz?
ekmek almaya.
sanırım güveniyorum ya.
Ramazan pidesi kuyruğundaydım.
Tamam bir gelin, bir gelin komutanım, bir benimle gelin.
Ben niye de gelirim seninle?
Ben sizi bir yere götüreceğim çünkü.
Evde çıkamaz, çıkamaz, çıkamaz.
Kanka?
Orospu çocukları ne yapıyorsunuz? Hiç kimse dışarıda siz.
Hacı 4 tane var ya.
Ne yapıyorsunuz ya bu kadar kişi dışarıda?
Komutanım ben size olayı anlatayım mı? Bir şey diyeceğim. Gerçekleri merak ediyorsanız Mehmet Sait'i bulun.
Komutanım bir gelin.
Komutanım bana güvenin. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim komutanım.
Gel gel gel.
Komutan tamam gelin.
Gürkan var bu odada.
Tamam Mehmet Sait'i bulmamız lazım. O her şeye hakim komutanım gelin.
Komutanım.
Mehmet Sait.
Gerçekleri merak ediyorsanız Mehmet Sait.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan? Gel benimle gel, Mehmet Sait'e gidiyoruz. Gel benimle. Gel. Gel burada gel. Gel kardeşim benim. Sen niye odaya giriyorsun ya? Gel.
Ben oradaydım.
Mehmet!
Çık.
Gel gir odaya da adamlar da gelsin. Gel.
Dur bir saniye.
Abi
Gel şöyle köşeye, gel köşeye, gel köşeye.
Lazım.
Gel köşeye. Gel Denyo ayrıl bu ortamdan.
Nasıl yani?
Bu ortamdan ayrıl, bu ortama seni dahil edemem. Anlat kardeşim ne oluyor? Gel buraya gel.
Oğlum adam sana ayrıldı. Çık git lan odadan.
Cyber. Tamam. Konuşun bakalım.
Evet arkadaşlar konuşun bakalım.
Acı biz niye Memo'yu bulduk?
Gerçekleri merak ediyorsanız Mehmet Sait.
Oğlum sen ne anlatıyorsun la 2 saattir ha?
Gerçekler benimle arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Ben Sarp. Daha satır ilk gece Tavro'ya girdi. Orendosu Yuşa'ya sakso çekti. Bu kadar. Gerçekler.
Bu adam gerçekleri konuşuyor.
Bende de var gerçekler.
Gerçekler komutanım.
Gerçekler bazen acıdır. Biliyorum katlanamazsınız, kaldıramazsınız ama maalesef gerçekler bunlar. Aramızda kalsa sevinirim.
Bende de var bir tane.
Dayı adamın başkasına sakso çekmesi bana niye gerçek olarak bir acı versin ya?
Ben dedim size komutanım. Mehmet Sait biliyordur dedim.
Sen ne diyeceksin?
Benim solum ora.
Bak ömrümde mal gördüm ama kendine has mallığı olan bir tek seni gördüm.
Benim solum ora infosu
Allah canımı alsın ki bak.
Senin silah paslanmış ha.
kopardı. Benim solum ora.
Tamam arkadaşlar o zaman.
Kanka ben bir şey diyeceğim. Benim kafam bir şey takıldı. Sen Emin orada hiç olmadı nasıl dedin ya onu?
Abi ben Emin'le konuştum.
Ne demek?
15 saniye sonra seninle yukarı çıktık ya.
Emin misin?
Yok hocam ben dedi.
<laughs>
He.
Gel bakayım benimle ya bir gel.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Dur.
Bir gel benimle gel.
Amirim.
Gel bak.
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Amirim yeni şeyler var mı?
Sarp, Sarp, not al.
Amirim.
Ya bu odada Emin yok mu?
Alıyorum amirim.
Sarp not al. Gogo beni öldürdü.
Komutanım buradasınız ama.
Evet işte. Ha, nasıl oldu ben de anlamadım onu ya.
Not al. Gogo beni öldürdü.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Gogo seni öldürdü mü?
<clears throat> Az uzaklaşır mısınız? Biz ailevi bir şey konuşuyoruz da.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Bence de yalan söylüyor. Bence de yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Dümdüz yalan söylüyor komutanım.
Komutanım ailevi bir şey konuşuyoruz da uzaklaşır mısın?
Tamam çok selamlar anama.
Aleykümselam.
Sarp not al.
Alıyorum amirim.
Abi bu help atan nerede? Arkadaşlar bir saniye.
Gogo beni öldürdü.
Taha.
Oğlum niye yalan konuşuyorsun?
Sana ceza karşı odada 30 saniye cooldown'un var.
Uzaklaş.
Gogo öldürdüğünü itiraz ediyor.
Cyberus. Cyberus benle gel hocam.
Gogo öldürdüğünü.
Gel hocam benimle. Sen kimsin oğlum? Ha tamam.
Gürkan Grok'un anime kızıyla sevgili olmuş.
Gel bu ikili. Cyberrulz benle gel. Gel benle, gel benle. Bu ikili beni takip et. Follow me please.
Tamam tamam.
Gel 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 gel. Tamam, bu ikili burada. Yan duvara geçip kızla konuşun. Kızı yalnız bırakmayın.
Zeyno kanka.
Siz ölmediniz mi?
Ha, Gogo beni öldürüyor.
Kim öldürdü?
Oğlum sen taşak mı geçiyorsun? Oğlum Zeyno yemin ederim öldürmedim. Zeyno. Oğlum bir daha yapsaydın Zeyno. Aynı yerde kill çekti. Bütün karakteri silindi amına koyayım ne kanka.
Kafayı yiyeceğim. <laughs> Ağlayacağım şu an. Ah. Orospu.
Yaklaşık 2 dakika önce odana girdim ve seninle karşılıklı bakıştık. Ama karanlık olduğu için sen beni görmedin. Ama arkandan sana selektör attım. Ve benim bu odada olduğumu fark etmiyorsun. 2 dakika falandır ben bu odada şurada her şeyi duydum, dinledim. Seninle birlikte aynı tepkilere verdim. Yaklaş.
Gogo Cibo'yu kesti.
Gogo Cibo'yu kesmedi.
Kesti. Bak sesi gitti. Yemin.
Kesmedi.
Kur'an valla.
Kesmedi.
La kesti kesti.
Çekil, sus.
Kaan abi buldum.
Oğlum bunu bana niye infosunu veriyorsun? Sen gerizekalı, ne yapayım amına?
Selamun aleyküm. Oğlum Kaan abi bulduk.
Aleykümselam.
Ha bunda Kaan abi buldum ben.
Sen niye kestin lan adamı?
Bir yavşak ya.
Ha?
Olayı anlatıyorum.
İpne.
Lavukla beni aynı odaya koydun ya. Zeyno'nun yanına gitti. Aa koku saldırıyor derken kill çekti kanka.
Sonra Gogo kesti.
Geri git. Geri yürü. Geri yürü.
Demiyorum ki.
Geri yürü, geri yürü,
Geri yürü.
Heh.
geri yürü.
Tamam, sen bu odada sağ salim kalk kız.
Sarp. Sarp buraya gel.
Amirim. Amirim nereden geldiniz?
Gel buraya Sarp.
Evet amirim, dinliyorum.
Gogo beni bir daha kesti.
Bir saniye amirim. Gün 3.
Abi böyle olmuyor.
Gogo beni bir daha kesti.
Dışarıya gelebilir mi?
Tamam mı?
Memo.
Bir herkes dışarıya gelip tablonun oraya bir geçsin bakalım.
Gogo beni bir daha kesti. Uzaklaş!
Günaydın.
Sen kimle konu?
Gürkan.
Ananı sikeyim sen geldin lan.
Aleykümselam. Geç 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 geç. Arkadaşım geç. Arkadaşım.
Uzaklaş.
Sikerim şimdi seni de herkesi de amına koyayım.
Memo söyle uzaklaşsın.
Geç odana. Geç odaya.
Gürkan Grok'un anime kızıyla sevgili olmuş.
Siktir geç hadi.
Kaan abi 31 çekerken Ta'ya yakalandı.
Cyber.
Efendim komutanım.
Orospu sen nasıl kadın karakter oldun ya?
Cinsiyetim seni ilgilendirmez. İstersem atak helikopteri olurum.
Tamam gel benimle tablonun önüne geç.
Kaan abi buldum.
Geç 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 tablonun önüne geç, tablonun önüne geç.
Pata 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 pata.
Kaan abi.
Ya ne?
Yok ya ne ölmesi?
Gerçekleri anlat.
Lan neyi anlatayım ben bir şey bilmiyorum ki.
Tabloya dizil, tabloya dizil, tabloya dizil.
O kadar kötü şeyler ki.
Şimdi arkadaşlar.
Komutanım benim büyük bir infom var.
Evet, cinsiyet ameliyatı geçirmişsin.
Gerçekleri öğrenmek istiyorsanız Mehmet Sait dinleyin.
Yerine geç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Arkadaşlar şimdi beni dinleyin. Geç yerine.
Gerçekleri anlatabilir miyim?
Anlatacağım birazdan, geç yerine.
Bacaklarına doğru
Arkadaşlar CyberRulz isimli mahlukat.
Bacaklarına doğru ilerledikten sonra.
Konuşamam. Ya ne oldu ya? Konuş. Arkadaşlar şimdi CyberRulz isimli mahlukat iki kere öldü fakat kendisi burada. CyberRulz.
He, Gogo öldürdü.
Gerçekleri merak ediyorsanız Mehmet Sait'e sorun.
Mehmet Sait seni buraya alalım.
Mehmet Sait ortaya lütfen.
Abi götten mi yiyorsunuz oğlum?
Mehmet Sait seni buraya alalım.
Mehmet Sait konuşmanı yap.
Komutanım bu adama ne oldu?
Bu adam var ya bir yarak biliyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kale kenarı.
Anlatabilir miyim?
Benim yerimde bura.
Anlat bakalım gerçekleri.
Ben Mehmet Sait. Yani Mehmet Sait. Gogo beni öldürdü. Gogo beni öldürdüğünü itiraz ediyor. Gürkan, Gok anime kızı ile sevgili olmuş. Bir not daha.
Daha yeni geldi amına kodumu nasıl?
Gogo beni bir daha kesti. Gürkan, Grok'un anime kızı ile sevgili olmuş. Kaan abi 31 çekerken ta satıra yakalanmış.
Oldum.
Gerçekler bunlar komutanım.
Yeter artık ya.
Tamam.
Bu adam sadece gerçekleri konuşuyor.
Bu adam her şeyi biliyor.
Bu adam bir yarak bilmiyor ama bir yarak bilmiyor.
Gerçekler acıdır komutanım.
Geç yerine. Arkadaşlar.
Ver.
Gel. Dur.
Yemin ederim.
Dur. Gogo iki defa Cyber'ı kesti değil mi?
Evet.
Tamam. Evet geç yerine.
İnfom var.
Komutanım.
İnfom var. Öyle bildiğin infolardan değil.
Anlat bakayım.
Galiba Gogo iki kere Cyber'uzu kesmiş ve 15 dakika boyunca Emin bizim odadaydı.
Yuşa konuş adamım.
Siktir git geç yerine.
Sen de gelmedin.
Emin.
Komutanım infom var.
Komutanım infom var.
Geç yerine. Emin.
Efendim.
Gel bakalım
Komutanım infom
Şu anda Gogo
önüme.
Geldim hocam.
konuşacak.
Seni ben niye farklı farklı odalarda yakalıyorum sürekli?
Çünkü ben risk altındaydım. O sebeple konum değiştirmek durumunda kaldım.
Yani gecenin bir vakti risk altında olduğunu düşünüp bana seslenmeden yer mi değiştirdin? Mecbur muydun?
Kardeşim, çağırıyoruz gelmiyorsun.
Tamam.
Komutanım infom var.
Komutanım infom var.
Orenda suyu buraya alalım.
Buradayım.
Orlando'su şu an konuşmasını yapacak.
Niye böyle konuşuyor?
Yan odadan duydum, Salmaniye fiyatları arttırmış.
Tamam.
Yalan yalan
Mehmet Sait, Mehmet Sait gel. Mehmet Sait gel buraya.
Geceleyin kapımız açıkken içeri bir mahlukat girdi.
Sen not defterinden mi okuyorsun bunlara?
Yok, bunu kafamdan okuyorum.
Ulan pezevenk, senin arsalarında neler var?
Devam et.
Sorsana kim diye.
Kim?
Köpeğe sıktı.
Taha Satır bir adım öne
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Biraz fazla tepki vermedim mi?
Her şeyin altından sen çıkıyorsun.
Biraz fazla overreact verdim gibi oldu ya.
Kaan abiye sorun.
Ben bir şey diyeceğim. Bu lavuk benim odaya geldi, her şeyi sen biliyormuşsun diyor bana. Ben ne biliyorum?
Her şeyi Kaan abi.
Abi bunların hiçbiri bir yararı yok. Ben sana söyleyeyim. Geç yerinize.
Kaan abi fena şeyler biliyor da anlatamam.
Anlatamam ama ben fena şeyler biliyorum ama anlatamam.
Geçin yerinize. Geçin yerinize.
Okey.
O çantacı abi var ya, biz de deriniz. Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Taha ve Gogo.
Aynı onlar gibisiniz.
Katil.
Arkadaşlar. Şimdi geç yerine. Arkadaşlar.
Geldi.
Gogo katil ya da Baiter. Taha katil ya da Baiter. Cyber katil ya da Baiter.
Yanında adam var.
Emin katil ya da Baiter.
Yok anasının amı ya.
Bir dakika. Emin katil ya da Baiter. Cyber katil ya da Gogo katil ya da Baiter.
Mal mısın ya sen?
Bir dakika. Cyber katil ya da Baiter. Taha. Dur ya.
Komutanım bir toplantı yapabilir miyiz?
Cyber yapacağız. Cyber, Taha.
Mehmet Sait katil ya da Baiter, Kaan abi katil ya da Baiter, Cyber katil ya da Baiter.
Gogo. 4 oldu. Ama bunun 4 olmaması gerekiyor. 3 olması gerekiyor. Burada bir hata var.
4 olması gerekiyor.
4 olması gerekiyor.
Emin misiniz?
Hı hı.
Bir odasındaki bir kendisi, bir tane de Steam'den yazdı. Odasına Steam'den yazdığı kişinin yanındaki.
Bir tane katil. Katil Baiter seçiyor. Baiter de Baiter seçiyor. 3 oluyor işte.
Tamam, o Steam'den yazdığı da bir kişi seç. Aa, komutan beni öldürüyor!
Amına koyarım seni.
Kanka.
Oğlum
Yemin ediyorum yaptı bak. Vallahi böyle yaptı.
Lan oğlum sen utanmadın mı lan?
Oğlum
Ananı
Deniyor mu katildi?
Ananı sikeyim, bu nasıl?
Ulan katil deniyormuş.
Oğlum katil deniyor. Siz niye dışarıdasınız? Amına kodum salakları.
Deniyor bana Baiter verdi kanka.
Oğlum nasıl başardın?
CK orası çocukları olduk.
Ya tek oynadığın oyunu sikeyim kanka ya.
Emin sen Baiter mıydın?
Hayır.
Niye?
Oğlum adam
Oğlum adam diyor ya ben tehlike sezdim diyor ya.
Abi beni sikeceklerdi, ne yapayım?
Baiter mıydı?
Kapıyı açtı adam kaçtım.
Abi Nasıl evet ya?
Evet.
Sen demedin mi?
Sana kim verdi
Ben Baiter değilim, başkasını seç diye. Ben dışarı çıktım, başkasını seç diye.
Sen nereden biliyorsun bunu amına koyayım?
E ben Baiter'ım.
Ben demedim mi Mehmet Sait her şeyi biliyor diye.
Sen neydin Cibo?
Kanka ben ırgat.
Allah belanı versin.
Abi bir dakika, sen oyun başı Tahsatır'a Baiter verdin.
Ben vermedim.
Ben kapının arkasında duydum.
Şaka mıyız ya?
Oğlum siz aptal mısınız kanka? Ne anlatıyorsunuz la?
Sen bunu duyup niye komutana söylemedin
Oğlum, bir şey diyeceğim.
Oğlum
Bir şey diyeceğim. Ben öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor.
Abi Yuşa bana gelip dedi ki ona Baiter verdi dedi.
Siktir git ya.
Lan yalan söylüyor Yuşa.
Abi duydum, kapıdan duydum. Duvardan
E tabiye soralım. Tabi sen söyle.
Ne?
Ta sen
Sana Baiter verdi.
Ha ben sana Baiter verdim mi?
Bana Göktengri verdi Baiter.
Tamam Denyo bana Baiter verdi. Mehmet Sait sana kim Baiter verdi hacı?
Ben.
Denyo verdi.
Sen kaç kişiye verdin ama?
Oğlum sen nasıl veriyorsun böyle istediğini?
Bak, Odamdaydı.
Şimdi şöyle, şimdi şöyle.
Mehmet Said'e verdim. Sonra Tabi'ye yazdım. Tabi dışarı çıkmış, dedi ki başkasına ver dedi. Ben dedim bak dışarı çıkmış.
Ben zaten atanmıştım oğlum, atanmıştım.
He, o atanmış. O bak o devlet tarafından atanmış.
Kanka olaya bak ya.
Ben sonra sana yazdım işte başkasına ver diye.
Hepimiz CK'landık beyler.